Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. En sevilen içeriklerden biri olan 40 yaş ve üzeri takipçilerime özel kahve falıyla karşınıza geldim efendim. Sizler için 10 Mart haftasını değerlendireceğiz. Bakalım fincanımız 10 Mart haftası ile ilgili siz 40 yaş ve üzeri takipçilerim için nasıl bir öngörüde bulunacak, bize neler anlatacak. Ama fincana geçmeden önce yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye enerjilerine %100 güvendiğim melek kartlarımdan bir de melek mesajı çekeceğim. Kartlarımı sizler için karıştırıyorum ama lütfen siz de kartlarıma şöyle bir odaklanın sevgili 40 yaş ve üzeri takipçilerim. Bu arada bazı yorumlar okuyorum 40 yaş ve üzeri videolarında. 50 yaşındayım, ben de dinleyebilir miyim ya da 60 yaş ve üzeri de çekebilir misin gibi. Şimdi 40 ve üzerindeyseniz bu video zaten size hitap ediyor. İster 40 yaşında olun, ister 60 yaşında olun, ister 80 yaşında olun. Hiç değişmiyor sevgili takipçilerim. O yüzden 40 yaş ve üzerindeyseniz bu videoyu izleyip dinleyebilirsiniz. Bu arada melek mesajınızı da çektim. İçimden gelen kartı sizler için fincanımın arkasına bıraktım. Fal yorumumdan sonra inşallah yorumlayacağım. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Hemen şöyle anlayanlar için bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Kişisel olarak kendi adınıza bakım alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gerekense WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor efendim. Ve fincana gelecek olursam 10 Mart haftasını özel kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu süre zarfında değerlendiriyorum. Bu hafta sizler için biraz yoğun ama tatlı telaşların olacağı bir hafta olacak diyebilirim. Yani evet, bir koşturmanız var. Evet, bunu kabul <laughs> edelim. Belki 10 Mart haftası geçen haftalara göre biraz daha yorucu olacak sizin için. Fakat dediğim gibi tatlı telaşlardan bahsediyorum. Yani böyle sıkıntılı koşturmalar oluyor ya, Allah korusun işte hastane işi vesaire, öyle bir durum değil. Bu belki davetler, belki ki mübarek bir aydayız. Böyle belki gelenler gidenler, iftar davetleri vesaire ya da böyle bir yakınınızın bir daveti, bir düğün hazırlığı, bir nişan hazırlığı, bununla ilgili koşturma, Bir doğum günü hazırlığı, bununla ilgili bir bu hafta böyle bir koşturma vesaire olabilir. Biraz böyle dediğim gibi tatlı telaşların olacağı bir hafta olacak gibi görünüyor. Ya da kendi işinizi yapıyorsunuzdur. Kendi işinizi belki kurmak istiyorsunuzdur. Bununla alakalı tatlı telaşlar. Evet, biraz dediğim gibi yoğun ama tatlı telaşların olacağı bir hafta sizi bekliyor. Bunun yanı sıra bakın, bir özür beklediğiniz birisi varsa, kalbinizi kıran, canınızı sıkan, bir konuyla ilgili size haksızlık yapan ve hani böyle bir özür beklediğiniz, benden özür dilemeli diye düşündüğünüz birisi varsa bu hafta bu özür size gelebilir. Hem de böyle alenen, yani beni affet tarzında bir yaklaşımda bulunabilir bu kişi size. Böyle birinden özür bekliyorsanız gözünüz aydın diyebilirim. O gelecek gibi, o özür gelecek gibi görünüyor efendim. Yine bir ciddi konuşma var birisiyle yapacağınız, yani önemli bir konuşma ya da böyle söyleyelim. Bu yine işle alakalı bir durum olabilir ama özel hayatınızda belki eşinizle bir sorun yaşıyorsunuz. Onu böyle karşınıza alıp önemli bir konuşma yapacak olabilirsiniz. Çoluğunuz çocuğunuz varsa onlara böyle bir uyarı konuşması gibi bir konuşma yapabilirsiniz. Ama şunu da söyleyeyim, yani bu konuşma kimle ve ne sebeple olacaksa olsun sizin karınıza olacak gibi duruyor. Yani bu konuşmayı zaten yapmalısınız ve yaptığınız takdirde de bu konuşmadan karlı ayrılırsınız gibi duruyor. Sevgili takipçilerim, bu da önemli bir ayrıntı. Bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz. Bir yolda ilerlerken hayat yoluyla alakalı bir artık hani değişim yapma zamanı diyorsunuz. Bu ev değişikliği olabilir, yine iş değişikliği olabilir. Yani bu devran artık böyle devam etmesin, bu devran artık değişsin diyerek böyle bir adım atabilirsiniz. Artık bunu tabii ki genel bir bakım olduğu için ben genelleyerek anlatıyorum. Siz kendi hayatınıza göre değerlendirin. Böyle bu hafta bir değişim var önünüzde. Bir şey değiştirmek adına atacağınız bir adım var gibi duruyor. Dediğim gibi ev değişikliği, belki araba değişikliği, belki iş değişikliği ya da böyle daha ilişkiler konusunda, yani örneğin uzun zamandır sabrettiğiniz birine karşı artık hani bu devran böyle devam etmez, ben de artık seni kaldıramıyorum, artık bazı şeyleri seninle ilgili değiştiriyorum deyip fikir değişikliği de olabilir. Yani bir değişim olacak ama yine hakkınızda hayırlısı olacak gibi görünüyor diyerek hemen tabağa geçiyorum efendim.
Dediğim gibi bu bir genel bakım ve %100 nokta atışı yapmamız elbette mümkün değil. Burç burç yaptığım açılımlar yine kanalımda var efendim. Koç burcundan Balık burcuna kadar yapmış olduğum videolar var. İzlemeyenler varsa Mart ayı ile ilgili girip onları da izleyebilirler. Daha detaylı olur sizler için de. Hatta biliyorsanız yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da yine takip etmenizi tavsiye ediyorum. Ben bu tavsiyede bulunurken artık tabaka aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. Yine kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Şimdi hane dışından olan birisi bir külfet gibi sırtınızda. Yani bir akraba olabilir, evliyseniz eşinizin ailesinden biri olabilir ya da kendi ailenizden biri de olabilir. Yani söylediği bir sözle bir canınızı sıkabilir, yaptığı bir davranışla canınızı sıkabilir. Böyle bir yani külfetten kastım maddi bir külfetten bahsetmiyorum bu arada. Yani bir hatasını onun örtbas etmek zorunda kalabilirsiniz ya da bir yanlışını düzeltmek zorunda kalabilirsiniz. Böyle yani bu da şimdi olacak iş miydi? Yani başıma da bela alıyorum mu acaba diye hissedebilirsiniz. Beladan kastım da yine yanlış anlaşılmasın. Yani örneğin hane dışında olan bir akrabanızın bir hatası size de sıçranmasın diye bir hamleniz gibi düşünebilirsiniz. Yani şimdi çok detaya giremiyorum ama böyle sizlerin beni anladığını düşünüyorum. Bela açmak olmayacak başınıza Allah'ın izniyle ama sizin bir hamlenizle bu beladan bir sıyrılacaksınız gibi duruyor. Yani sizin akıllı bir hamlenizle. O kişinin çünkü cahilce bir hareketi, cahilce bir konuşması belki kendi başına gerek sizin başınıza böyle bir sıkıntıya sokacakken, bir bela açacakken sizin bir hamlenizle bu durum düzelecek gibi duruyor ama tabii ki size de bu durum yine böyle bir külfet yaratacak mı manevi anlamda? Evet, yaratacak gibi de duruyor. Ama birkaç güne de hallolur bir mesele gibi de görünüyor. Yine dedikodunuz bol bol yapılıyor ama zaten her içerikte bunlar çıkıyor. Yani negatif enerjiler, dedikodular, çünkü herkesin seveni var, sevmeyeni var. O yüzden artık şaşırmıyoruz. Sizin de yine bu hafta bol bol konuşulacağınız, bol bol dedikodunuzun yapılacağı bir hafta olacak gibi duruyor. Kulağınıza bazı konuşmalar gelebilir. Hakkınızda yapılan bazı konuşmalar size duyurulabilir ama o kişiye de dikkat edin. Yani o konuşmaları size getirecek olan kişiye de dikkat edin. Çok iyi niyetli gibi de durmuyor. Bunun da altını çizeyim. Sanki böyle bir olay çıksın istiyor ama siz ona uymayın. Belki birinin üzerine böyle birkaç katıp size anlatabilir. Yalan söyler demiyorum ama abartabilir.
Yani çok uyumamanızı ya da zaten dediğim gibi mübarek bir aydayız. Çok dikkate almamanızı tavsiye ediyorum. Konuşanlar konuşacaktır. Konuşmaya devam edeceklerdir. Her zaman herkes için konuşulabiliyor zaten. Küçük küçük kısmetleriniz var bu arada. Özellikle parayla ilgili bir beklentiniz varsa İnşallah geliyor bu hafta sevgili 40 yaş ve üzeri takipçilerim. Parasal anlamda şanslısınız. Yani parasal olarak kısmetiniz açık duruyor. Bir yol planınız varsa bir ziyaret olabilir, bir ticaret amaçlı, iş amaçlı bir gezi olabilir. Tamamen tatil amaçlı bir plan olabilir. Böyle bir yol planınız varsa da yine yolunuz açık görünüyor diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek adına enerjilerine çok güvendiğim melek kartlarımdan bir melek mesajı çektim. Şimdi kartı açacağım ama açmadan önce sizlerden bir ricada bulunacağım. Bu içeriği beğeniyorsanız ve devamını istiyorsanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Çünkü benim en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları. Ve belki ilk defa karşılaştık. Bu video sayesinde ilk defa sesimi duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz diyerek melek mesajınızı açtım. Melekler size başardın diyor. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar. Konuşamadım da. Yani şimdi zirve, işte mi zirve, aşkta mı zirve, sosyal ilişkilerde mi zirve bilemiyorum. Siz kendi hayatınıza ve kendi isteklerinize göre değerlendirin. Ama her neyde olacaksa parlayacağınız bir süreç başlıyor sizin için diyebilirim. Aşksa aşkta, işse işte, hakikaten böyle parlayacağınız ve zirveye çıkacağınız bir hafta olacak gibi görünüyor. Gönlünüzden geçen dediğim gibi neyse o olsun inşallah. Hangi konuda kendinizi o zirvede hayal ediyorsanız inşallah her biriniz o hayal ettiğiniz yere ulaşın diyorum. Ve burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem ki bol bol ettim farkındayım, her birinizin affına sığınarak sağlıklı saatte bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın efendim.